Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 20 Ağustos Salı. Şöyle koyalım kartımızı. Seçtiğimiz kartı. 2024 bu arada. <laughs> Tarihin arasına da <laughs> şeyi sıkıştırdım bu arada <laughs> kartı. Evet, Oğlak burçları sizin niyetinize ben içtim ve fincanımı kapattım. Bu 12 burç sırasında sizlere de söyleyeyim. Yükselen oğlaklarla ilgili de biraz bir şeyler söylüyorum. Kısacık bir şey. Eğer yükselen oğlak değilseniz ki sizin burcunuz da olabilir. Bu şeyi arayı geçebilirsiniz. Yükselen oğlak burcu olanlar derin ve çok düşünürsün. Az konuşursun, meraklısın ama kontrollü ve ağır hareket edersin. Değişikliklere de böyle kolay kolay adapte olmazsın. Karar verdikten sonra da kararından vazgeçmezsin. Yalanı, dolanı, hileyi hiç sevmezsin. Paniğe de kapılmazsın. Yükselmek, yönetmek, başa geçmek en büyük arzundur. Kurallara saygılısındır. Ne yapılan iyiliği ne de kötülüğü unutmazsın. Öyle ki intikamın zamanını da <laughs> beklersin. Yükselen oğlaklar. Evet, şimdi enerjimizi gönderelim. Fincanımıza bir açalım. Böyle dolu dolu sevineceksiniz. Niz diyorum. Tek başına sevinmeyeceksin. Muhtemelen tüm haneyi, aileyi ilgilendiren bir sevinç yaşayacaksınız. Yoldan bir kısmetiniz var şurada gördüğünüz gibi. Yollarınız var. Yollarınız var. Güzel. Güzel yollarınız var. Boş değil yollarınız. Onu bir kere söyleyeyim. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla. Hatta yolun birinde ben size <laughs> çubuk yapmıştım. Onu da bir tanıştırayım size. Bundan sonra bu da bir objemiz olacak. Evet. Yolu gördünüz. Şurada da tavuk var. Arkadaşlar tavuk da neşeli ortamı, güzel ortamı gösterir. Şurada görebilirseniz inşallah görüyorsunuzdur. Kameraya şöyle bir bakayım. Evet, görüyorsunuz. Evet, tavuk onu anlatır ve şurada da sürpriz bir şeyler var. Gül demeti görüyorum. Tam şu elimin altında. Bu arada elim de titriyor. <laughs> Hala <laughs> şu şeyi kullanmayı çok becerebilecek miyim bilmiyorum. Şurada, evet tam şurada arkadaşlar. Hoca gibi oldum bu arada. Gerçi aranızdan hocam diye seslenenler de var. Çok teşekkür ediyorum onlara. Bir gül şeyi var arkadaşlar. Bu da sürprizi gösterir. Bu yolda bir sürpriziniz var. Bu yolunuz neşeli bir biçimde. Evet, şimdi bırakalım şeyimizi, şişimizi bir kenarıya. Ucunu da şöyle öjeyle yaptım arkadaşlar. Başka bir boya bulamadım şu anda.
Gösterdim mi içini size? Vallahi hatırlamıyorum. Bir daha göstereyim şöyle. Bu arada dışına takılınca kaldık. Evet, bir yolda da şurada gördüğünüz gibi kısmetiniz var. Bu ayrı bir yolunuz. Temiz, aydınlık, açık yollarınız da var burada. Böyle gidip geldiğiniz yollar olacak. Bu deminki söylediğim hani neşeli, hediyeli dediğim yol uzun bir yol. Diğerleri böyle kısa yollar. Evet, şu kısmetinizin olduğu da çok uzun bir yol değil arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bakalım bakalım ne var. Güzel bir kısmetiniz var şurada. Onu bir göstereyim. Şurada kanatlarını açmış bir kuş, temiz bir haberiniz, işle alakalı bir haberiniz. Çünkü bakın buralarda, umarım işe yarıyordur bu çöp. Buralarda çalışmayla alakalı şeyler var. <clears throat> Temiz bir haberiniz var. Evet. Sanki şurada gördüğüm kadarıyla bir şeyin üstünde yatmışsınız. Yatmışsınız derken bir kısmetin üzerindesiniz ama bu kısmetle alakalı şurada da bir çarpı işareti var. Bir kalbiniz de kırılmış ama bu sizin, merak etmeyin. İki kişi de şurada, iki kişi de bunun için size destek veriyor. Evet, yine temiz bir haberiniz var şurada. Ucuyla da bozduk bu arada ama ben göreceğimi gördüm, yoracağımı yorayım. Yine temiz bir haberiniz var. Evet, şurada da arkadaşlar bir kutlamayı gösteriyor. Bir başarıyı gösteriyor. Böyle kadeh şeklinde gördüyseniz umarım görüyorsunuzdur. Bu arada kameraya bir bakayım. <laughs> Kameradan uzaklaştım arkadaşlar. Kamera ileri bir yerde. Ben bu taraftayım. Evet, bir kutlama yaşayacaksınız. Şimdilik bununla işimiz bitti. Şöyle dursun. Göstereceğim bir şey olursa yine gösteririm size. Evet, bir konuda böyle karar vermeye çalışıyorsun ama böyle hani iki ucu, şöyle mi söyleyeyim, değnek derler ya, siz anladınız onu. Tabiri caizse öyle. Zihninde seni bir ileri bir geri yaptıran konu bu. Neyse onu şöyle bir askıya al, daha sonra masaya yatır. Çünkü şu anda bu işin içinden çıkacak gibi değilsin. Seni üzen, zorlayan konuşmalar olsun, insanlar olsun, duymamazlıktan gel bu aralar. Bir sakinleş. Kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bu kalabalık kutlama olacak. Söz, nişan, doğum günü, düğün gibi bir ortam. İyi bir ortam, öyle söyleyeyim. Evet.
Evet, iş hayatında eğer işin yoksa, iş arıyorsan işe girebilirsin. Eğer çalışıyorsan da böyle çalıştığın işte biraz sürtüşmeler olabilir ama yaptığın işi engelleyecek bir durum değil. Sadece işte biraz olacak yani her yerde olduğu gibi. Evet, bir dileğin, bir isteğin de çok yakında gerçekleşecek. Evet, şöyle şu alt taraflara da bakalım. Evet, güvendiğiniz bir dostunuzdan size bir konuda destek olacak. Bir çözüm yolu gösterecek. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bunu biraz dikkate alın. Evet, ailede olabilir veya bir yakınınızın bir mahkeme işi var. Sen de bu konuda böyle destek olacaksın. Bu durumla alakalı. Biri var sana destek olmuyor. Bir yandan desteğiniz var, bir yandan da desteğiniz yok. Anlayamadım. Evet, destek olmuyor. Seni yalnız bırakmış. Seni biraz düşündürmüş. Merak etme, bu sebepten dolayı da sen güçleneceksin. Evet, yakın zamanda etrafın kalabalıklaşacak. Sana hak vermeyenlerin senin yanına geldiğini göreceksin. Evet, sakinlik arıyorsun. Kimse bana dokunmasın diye düşünüyorsun. Merak etme, istediğin dinginliği yakalayacaksın. Evet. Böyle senin hakkında yalan yanlış konuşan biri var. Bu konu kulağına gelecek. Bu yanlış ilk kez yapmıyor. Bu kişi kaçıncı olmuş? Ama bu kez deyimi yerindeyse patlak verecek. Sen tamam bu konuda kalbini dinle ama mantığını da göz ardı etme. Her şeyin yoluna girdiğini göreceksin. Şimdi tabağınızı bir çevirelim Oğlak burçları. Kısmetinizi görüyor musunuz? Fincanınızın içine geliyor. Şöyle bir dileğinizi tutun. Çok güzel bir şey dilediniz. Evet. Kısmetiyle iniyor. Şurayı görebiliyor musunuz? Şunu. Bu kısmet şeklinde indi arkadaşlar. Adımınızı da atıyorsunuz bu dileğiniz için. Çok destekli bir dilek bu. Bakın kısmetleri de var burada. Bu çok işe yarıyor, evet. Bir şeye de seviniyorsunuz. Bu konuyla alakalı bir duruma seviniyorsunuz. Hareyi de şuraya kadar açtı geldi. Evet, bu çok işe yarayacak arkadaşlar. Dileğiniz her neyse yerine gelecek arkadaşlar. Çok da bir uzun bir zamanı yok. Onu da söyleyeyim. Bu arada tabağınız bir yerleşsin. Tabağınız yerleşirken de destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kanalımın öne çıkmasına vesile oluyorsunuz. Bu arada alma verme dengesini de dengelemiş oluyoruz. Evet.
Burada bir kişi var, böyle bir şeyle uğraşıyor. Bu uğraşının şöyle göstereyim aslında. Kişi şurada, uğraşıları da önünde, aydınlıkta, üstüne de böyle güneş doğar gibi. Emeğinin karşılığını alıyor bu kişi artık hiç kimse, isminde A harfi var. Evet, onu da gördüm. Rahatlayacak, huzura da kavuşacak. Burada serinletici bir obje de gördüm. Evet. Bir yere de bayrağınızı dikiyorsunuz. Bu konuyla ilgili de büyük bir nasıl diyeyim, sevinç yaşıyorsunuz. Bakın şuradan bayrak gibi, şuradan da bir gül buket şey gibi. Tek bir gül olur ya hani, bakın yaprakları burada, gülleri de burada. Şuradan da bakınca yaprak gibi, isminde de M harfi var. Bu işinizle alakalı olabilir arkadaşlar. Ya da hani bu konuda size destek olan kişinin isminde de olabilir. Artık onu siz birleştirirsiniz. Evet, böyle kendini baştan sona değiştirmek istiyorsun. Bazı insanların hayatından çıkması, bazı şeylerin senden gitmesi de bunda senin göremediğin büyük bir mükafat var diyebilirim. Böyle geçmişte üzülüp kendini hırpaladığın konularda büyük bir farkındalık yaşamışsın. Haliyle böyle kendin gibi insanlarla beraber olmak istiyorsun. İşte koşup varamadığın noktalar için artık yürümeye veya daha yavaş adımlar atmaya karar vereceksin. Çünkü kovaladığın her şey senden kaçar. Bunun da bilincindesin. Evet, önünde yeni bir başlangıç var. Şu an bunun arifesindesin. Öyle söyleyeyim. Birine tutunuyorsun. Hatta hatta kendini ona adamışsın. Ondan gelecek adıma göre yol alacaksın. Beklediğin adım gelmek üzere. Evet, şurada bir deve görüyorum. Hatta böyle çökmüş şekilde görüyorum arkadaşlar. Bu büyük bir kısmeti gösterir. Bunu tek bir şeye daraltamayız. Yani evlenmek isteyene evlilik. Evlilikle alakanız yoksa o durumda da mal olsun, para olsun, hani buna yorarım. Çalışma hayatınızla alakalı olabilir. Daha çok çalışıp daha iyi kazanç elde edebilirsiniz. Yani totalda bunlara işaret eder. Siz size uyan enerjiyi alın lütfen. Bu gelecek olan malın, mülkün hayırlı olduğunu da işaret eder arkadaşlar. Deve öyledir arkadaşlar. Artık hangi enerji uyacaksa size onu alın diyeyim. Evet, şurada böyle bir ahtapot gibi bir şey görüyorum. Biraz dikkatli olun diye uyarı veriyor. Bu dikkatli olursanız sizin için iyi olur. Evet. Bir kişiye açılacaksınız veya o size açılacak. Ortada bir sevgi olacak. Ya o size söyleyecek ya da siz ona söyleyeceksiniz. Bu sevgiyi aşk istiyorsanız aşka da yorabilirsiniz ama her şeyi de aşka yormayalım. Tabii ona ihtiyacı olanlar o tür enerjiyi alsınlar ama yani sevgi, her türlü sevgi var biliyorsunuz siz de.
Evet, hayalleriniz adım adım gerçekleşecek. Kısa bir yolculuğunuz burada da çıktı arkadaşlar. Ferah bir yol. Evet, bir yakın arkadaşın da böyle inatçılık yapacak. Biraz alttan alabilirsin. Çünkü onun yapısı o. Özünde iyi bir insan. Evet. Beklemediğin bir mutluluğa da işaret olan bir şey gördüm arkadaşlar ben. Evet, bugünlük fincanınız bu kadar. Evet, güzel de çıktı. Şimdi tabağınızı şöyle kenara kaldıralım. Ondan sonra ne çıkmış size bir gösterelim. Evet, Azize kartı çıkmış. Karşınızda da dursun. Şöyle filde uğur getirdiği için filleri kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Evet, destenin böyle en duygulu, en manevi kartıdır arkadaşlar. Yani anlamı kendinizi her açıdan sorgulamanız gerektiğini söyler. Bugüne kadar böyle edindiğiniz bilgi ve deneyimleri bir gözden geçirmenizi, eskileri bir kenara bırakıp yeniye yer açmanızı salık verir. Hayallerinizi de böyle sıkı sıkıya bağlanmanızı söyler. Bir erkeğin falında çıktıysa tabii arada erkek izleyicilerim de var. Hatta nasıl diyeyim %35 gibi falan. Çoğunlukla böyle çok arzulanan ancak ulaşılamayan bir karşı cinsi simgeler. İş hayatındaysa böyle yeni sürprizlerin habercisidir. Yeni bir iş, yeni bir ortam veya ya aynı ortamdaki değişikliklere de işaret eder. Aynı zamanda da böyle iş hayatınızda stresin azalacağını ve zorlandığınız her konuda nasıl söyleyeyim sizi rahatlatacak çözümlere ulaşacağınızı da bildirir. Yani bu kartın aşk açılımıysa karşınıza çıkan kişiye olan aşkınızın sizi çok zorlayacağını ancak ona kavuşmanız durumunda da mutlu olacağınızı söyler. Para konusuysa alacağınız risklerden korkmadan cesur olmanız gerektiğini önerir. İşte para konusunda bu kart bonkör bir karttır arkadaşlar. Hani bolluğa işaret eder. Sağlık konusuysa böyle her şeyi kafanızda çok fazla büyüttüğünüzü, kendinizi iyi hissetmenin önemini de vurgular. Vurgular, vurgalar değil, vurgular. <laughs> Arada yapıyoruz böyle kelime şeyleri. Evet Oğlak Burçları, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz, yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.